Herkese merhaba arkadaşlar. 30 Mayıs 2020 iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. 4 tane maç analizledim. 4 tane maç tahmini yaptım. Oranlar güzel. 2 tanesinin oranı 2'nin üzerinde. Diğer iki maçta oranı gayet güzel, 1.70 ve 1.50 civarlarında. Bu 4 maçın analizini yaptım. Analizleri beğeniyorsanız arkadaşlar like atıp kanala abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Katıl butonunu da açtık. Destek vermeyen arkadaşlarımız da oradan da destek verebilirler. İlk maçımız Schalke maçı. Schalke'ye baktığımız zaman ev sahibine 2.21 oran açmışlar. Beraberle 2.85, MS2 ise 2.51 oran açmışlar. Fakat ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Schalke acayip formsuz. Şu an Bundesliga'da en formsuz takım Schalke olabilir arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Son galibiyetini 25 Ocak'ta almış olması lazım. Ondan sonraki aynen öyle. Ondan sonraki 17 Ocak'ta almış bu arada. Ondan sonraki 12 maçını da kazanamadı. 4 tanesinde berabere kaldı. Gerisinde mağlup oldu zaten. O yüzden ben Schalke'nin bu maçtan çok galip geleceğini sanmıyorum. Werder Bremen ise arkadaşlar kötü bir mücadele, ilk maçında kötü başlamıştı. İlk maçı Leverkusen maçında çok dağınık bir savunması vardı. Ondan sonra Freiburg karşısında biraz şanslıydı. Freiburg maçta daha iyi oynadı. Onun da istatistiklerini göstermek gerekirse üstünlük Freiburg'daydı. Ama kazanmasını bildi burada da. Biraz şansın da yanında olaraktan. Son maçta ama Gladbach maçında gerçekten Werder Bremen antrenmanlara en son başlayan takım Werder Bremen'di. Yoğun tempo maçla kendini biraz toplamış diyebilirim. Son maçta gerçekten Gladbach'ı yeniyordu, öyle söyleyeyim ben size. Gladbach'ın maçından da galibiyet bekliyordum. Ev sahibi de atamadı. Gladbach da atamadı. Bu maçta zaten favori Gladbach'tı. Bu maçta galip gelmemesi de ayrı bir komik oldu. Yani Werder Bremen de gerçekten son maçta çok iyi mücadele etti. Barcelona gibi oynadı diyebiliriz gerçekten. Zaten pas olaraktan da Gladbach'a oyun üstünlüğünde birbirine yakın diyebilirim ben. Bu maçta açıkçası ben Werder Bremen'in yenileceğini düşünmüyorum. İdeal tahmin isteyenler 0-2 çifte şansın 1.38 oranı var, 1.40'a yakın oranı var. Değerlendirmek isteyenler 0-2 çifte şans olaraktan ideal olarak değerlendirebilirler. Ama ben bu maçtan biraz sürpriz taraftarıyım. Yani sürpriz de sayılmaz ama formsuz Schalke bu maçtan galip geleceğini sanmıyorum. Almanya basınında zaten Schalke için bu sezonun bittiği, zaten konum olaraktan ortada lig düşme gibi bir şansı pek yok diyebilirim yani. Almanya basınında da Schalke'nin önümüzdeki sezon hazırlıkları başladığını, bu sezon istediklerini alamadıklarını, zaten puan farkı üst sıralarla oldukça açıldı. O yüzden önümüzdeki sezon için hazırlıklar yaptığını söylüyorlardı. Yani basında öyle yazıyordu. İç sahada zaten Schalke'nin Totalde oynadığı iç saha maçlarında 18 atıp 21 tane gol yemiş. Werder Bremen şöyle bir sıkıntısı var. İyi bir şey olduğunu söyleyebilirim. İç sahada 9 tane atıp 30 tane yemiş. Deplasmanda ise 20 tane atıp 29 tane yemiş. Deplasmanda daha iyi bir takım. Özellikle korona dönüşü de bunu gösterdi zaten. Schalke'nin durumu da daha kötüye gitti. Schalke'nin önemli oyuncuları eksik. Onu da söylemek gerekirse. En golcülerinden Sarit ve Suat Serdar arkadaşlar sakat. Reman da şüpheli. En golcü 3 ismi zaten. Gördüğünüz üzere hepsinin 7 golü var. İkisi zaten sakat. Bir tanesi de şüpheli gözüküyor. Oynayacak mı oynamayacak mı belli değil. Werder Bremen'de Pizarro sakat olaraktan gözüküyor. Defans hattı biraz sıkıntı olabilir. Toprak'la Vugot arkadaşlar şüpheli olarak gözüküyor ama oynayacaklardır diye düşünüyorum ben bu maçta. Bu maçta bir Werder Bremen galibiyeti denilir. 2.50 oranı var. Gayet güzel şekilde değerlendirmek isteyenler 2.50 orandan değerlendirebilirler bu maçı. Diğer maçımız Wolfsburg maçı. Wolfsburg'a 1.75 oran vermişler. Beraberlikte 3.20. Frankfurt galibiyetine ise 3.10 şekilde bir oran açmışlar. Favori ev sahibi ki ev sahibi son oynadığı korona dönüşü oynadığı 3 maçta 2 galibiyet bir mağlubiyet aldı. Mağlubiyeti de Leverkusen'e karşı aldı. Şimdi Leverkusen tarafına baktığımız zaman Leverkusen'den Wolfsburg tarafına baktığımız zaman arkadaşlar son maçında Leverkusen'i yendi Leverkusen'i ya. Dortmund'a karşı mağlup oldular kendi evinde ki o maçta da iyi bir mücadele etti. En son Leverkusen'i oldukça iyi bir futbol oynayaraktan yendi. Maçın 4-1 bittiğine bakmayın, 5-6 hatta 7'ye kadar yolu vardı. Çok güzel pozisyonlar kaçırdı. Direkten dönen topları vardı. Leverkusen'in sadece bir tane isabetli şutu var. O da gol oldu. Son dakikalara doğru olmuştu. Hatırlamıyorsam 85 gibi. Aynen tam 85'te gol olmuş. Maçı ben takip ettim. Leverkusen açıkçası bir rehavete kapılmış gibiydi. Wolfsburg ama biletini kesti, cezasını kesmesini bildi Wolfsburg. Gerçekten iyi bir performans gösterdi. Son maçında iyi futbolunda bir verdiği gazla bu maçta Frankfurt'a karşı bir üstün gelmesini bekliyorum. Galip gelmesini bekliyorum. 1.75 oranı var. Frankfurt takımı da son oynadığı maçta 3-3'lük bir maç oynadı. Bu maçta da Frankfurt'un gerçekten 3 gol atmasından ziyade zaten sonradan geldi goller 79 ve 82'de. 5, 6, 7'yi bulabilirdi çünkü sanırım Frankfurt bir sezonun en fazla çektiği şut bu maç bu olmuştu. 34 tane şutu var ve 16 tane de isabetli şutu var. Freiburg'un şansından dolayı bir puan aldı diyebilirim. Ama maçı hak eden taraf kesinlikle Frankfurt tarafıydı. İyi bir maç oynadı ama Wolfsburg'a karşı ne kadar iyi bir form sergileyecek göreceğiz. Ben bu maçta Frankfurt'un bir gol bulabileceğini de düşünüyorum açıkçası. KG varı da öneriyorum ama Wolfsburg galibiyeti de 1.75 orandan gayet cazip. KG varın oranına baktığımız zaman 1.48 bir oranı var. Biraz daha ideal olacaktır. Ama ben Wolfsburg'un galip geleceğini düşünüyorum. 1.75 orandan değerlendirebilirsiniz. Hatta Oran yükseltmek isteyenler varsa MS1 4.5 alt yaparaktan da oranı 2.10'a kadar çıkartabilirler arkadaşlar. Bunun da oranı bu şekilde 2'yi geçmiş oluyor. Değerlendirmek isteyenler tek maç olaraktan da değerlendirebilirler. Diyeceğim o ki 4 maç veriyorum. 4 maçı illa kombin yapmanıza gerek yok. İşlerinden dinleyin, analizlerini beğendiniz, tahminleri beğendiğiniz maçları alın. Kendi kombinlerinizle birleştirebilirsiniz. Ayrı ayrı oynayabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Dediğim gibi 18 yaşından küçüklerin de oynamasını tavsiye etmiyorum. Bir de üzülmeyecek miktarlar basarsanız arkadaşlar herkes için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Diğer maçımız ise geçelim Bayern Münih maçı. Bu maçta Bayern Münih'e oran dahi açmamıştı arkadaşlar. Yani galibiyetinden o kadar emin olabilirsiniz yani. Galip gelecektir illaki. Handikap 2 açmışlar en fazla. 3 fark atara 1.42'de oran vermişler. Puan durumuna baktığımız zaman zaten Bayern Münih en son Schalke'yi 1-0, Schalke diyorum, Borussia Dortmund'u 1-0 yenerekten şampiyonluğunu ben bir nevi ilan ettiğini düşünüyorum. Önünde sadece Leverkusen gibi bir deplasman maçı var ki o maçı da ben alacaktır diye düşünüyorum. Şampiyonluk artık Bayern Münih için kolay oldu yani. Bu maçta da ben galip gelecektir. Bu maçta taraf bahsinden zaten Bayern Münih'e oynayanlar illegalden oynayabilirler. Gol bahsi oynamanızı öneririm. Düsseldorf'ta puan durumu itibariyle alt sıralardan çıkmaya çalışan bir takım küme hattından. Son maçında Schalke'yi yendi. Dediğim gibi Schalke zaten çok formsuzdu. Bu maçta da sanırım aynen Kenan Karaman'ın boş kaleye attığı golle galip gelmesini bildi 68. dakikada. Düsseldorf bir tane gol atarsa zaten maç tam istediğim gibi 4-5 gol civarı bitecektir diye düşünüyorum. Ben tahmin olaraktan bu maça toplam gol aralığı 4-5 demek istiyorum. 2-10'da oranı var. Değerlendirmek için gayet güzel. Bayern Münih artık daha rahat futbol oynayacaktır diye düşünüyorum. Düsseldorf'un attığı bir golle de maç zaten 4-5 gol civarı bitecektir. Olmasa da bile Bayern Münih tek başına taşıyacaktır diye düşünüyorum. Bu maçı da 4-5 gol olaraktan değerlendirebilirsiniz. Diğer maçımız arkadaşlar Holstein Kiel maçı. İddiaya baktığımız zaman ev sahibine 2.40 gibi bir oran vermişler. Deplasmanı favori görmüşler. Çünkü deplasman lider, bir de deplasmanda iyi oynayan bir takım olduğunu söyleyebilirim ben açıkçası. Bu maçta da ben şunları söylemek istiyorum. Ev sahibinin artık ilk 3 umutları bitti diyebiliriz arkadaşlar. Ligde zaten ona göre maç kaldı. Zaten zirvedeki takım da 53 puanda deplasman takımı. Biraz daha rahat futbol oynayacaktır diye düşünüyorum ben ev sahibine karşı.
Ev sahibinin ilk 3 umutları da bitti. Deplasman son 3 maçını kazanamadı ama önemli maçlardı bunlar. Kaybetmedi de. Özellikle Hamburg maçında 0-0 ve Stuttgart maçına kendinin altındaki iki takımla mücadele etti. İkisinde de berabere kaldı. Kaybetmemesi gerçekten önemli bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. Özellikle puan farkının kapanmasından dolayı, kapanmaması için. Kiel'in savunmada vereceği boşlukları iyi değerlendirecektir diye düşünüyorum ben deplasmanın. Bu maçın 2-3 gol civarı biteceğini düşünüyorum. Oranına baktığımız zaman oranı da güzel olduğunu söyleyebilirim. 1.70 oranı var. Zaten ev sahibinde Salih Özcan şüpheli arkadaşlar. Deplasmanda da Edmundson forvet sakat ve ev sahibinin en golcü ismi Serra olması lazım. Aynen Gianluca Serra 8 gollü. O da sakat gözüküyor arkadaşlar forvet hattında. Kiel formalite için ligi bitirmek için artık mücadele edecektir. İç sahada zaten oynadığı maçlara baktığımız zaman 18 atıp 19 tane gol yemiş. 13. sırada yer alıyor. Deplasmana baktığımız zaman da 26 atıp 25 gol yemiş. Deplasmanda 3. sırada yer alıyor. Aralarında oynanan maçlara baktığımız zaman da çoğunun 2-3 gol civarı bittiğini görebilirsiniz. Bence gayet mantıklı bir tercih olacaktır. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bu maçı da değerlendirebilirler. 4 maçın analizini yaptım. Bu maçlar hakkında kendi yorum ve görüşlerinizi de yoruma belirtirseniz sevinirim. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar.